Uzun zamandır muhalefeti bastırmak için yargıyı silah gibi kullanma geleneği oluştu. Bu anlamda kullanıldığı tek kişi de elbette ben değilim. Sadece son bir ayda yaşadığımız olaylara bakalım. Gezi davasında yıllarca hapis cezası verilmiş değerli hemşerilerim var içinde, yol arkadaşlarım var içerisinde. Yine il başkanımız Sayın Canan Kaftancıoğlu davası ki hakkında bir başka davada yarın görülecek. Yani neyle kıyaslıyoruz? Şununla kıyaslıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, yani ana muhalefet partisinin genel başkanına yapılan linç girişiminde bulunan insanlara verilen cezalarla kıyaslıyoruz. Bütün bu yapılanların aslında yegane sebebi var. Toplumu germek istiyorlar. Geçmişte gayet samimi duygularla bu siyasi o bir avuç insana oy veren vatandaşlarımız bile, hatta buradan söylüyorum ki kulaklarımızla duyduk, bu yaptıklarını ve yapılanları şu an mevcuttaki siyasi kadroları bile anlamakta güçlük çekiyorlar. Bugünkü iktidarın mevcuttaki siyasi kadroları bile yaptıklarını anlamakta güçlük çekiyorlar. Çünkü bunların hiçbirisi siyaset anlamında da bir mana teşkil etmiyor. Tabii dikkatleri dağıtmak istiyorlar. Toplumu suni gündemlerle yormak istiyorlar. Seçmen kayıplarını durdurmak istiyorlar. Bunu bir intikam aygıtına çevirerek mahkemeler marifetiyle yapma çabası içerisindeler. Yargıyı özellikle güveni sarsan bu kararlarla aynı zamanda aslında bir itibarsız alan da oluşuyor. Bu sadece bir siyasi kazanımla tanımlanamaz. Aynı zamanda ülkemizin, milletimizin en önemli bir arada oluşunu var eden duyguyu, yani adalet duygusu noktasında hepimizin başını öne eğen bir durum. Bu manada yargıyı tahakküm altına alıyorlar ve almaya devam edecekler gibi gözüküyor. <clears throat> Sanki her yol mübahmış gibi hareket ediyorlar. İktidar ne derse desin her şeyi diyebilir ama muhalefet herhangi bir şey söylese, ucundan kıyısından bir mevzu gündeme gelse hemen suç kavramıyla karşı karşıya geliniyor. Tabii örnekleri onlarca sayabiliriz ama bugünün konusu ne? İçişleri Bakanı'nın bana Ahmak demesine yanıt verdiğim halde ki bunu bir siyasi kavramla yanıtımı veriyorum. Aslında sözünü kendisine iade ediyorum. Buradan yola çıkarak sanki Yüksek Seçim Kurulu'na demişim gibi 4 yıl hapis ve siyasi yasak istenen davada yargılanıyorum. Peki sadece ona dair bugünün gündemine, yani tam da benim yargılandığım bir anda Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Sayın Cumhurbaşkanı'nın milyonlarca insana dönük konuşmasında benim elbette burada ifade edemeyeceğim bir hakareti, ifadeyi hep birlikte yaşadık, gördük. Bunlar çok ağır hakaretler. Çok ağır hakaretler. İşte böyle olunca o bir avuç insanın içinde bulunan ama ismi bakan ama ismi başka bir, titri başka bir kişilikte aynı şekilde ifadeyi kullanmakta kendine hak buluyor, hak görüyor. Biz de toplumu temsil eden insanlar olarak bazen vatandaşı savunurken, bazen kendimizi savunurken elbette bu sözlerini iade etmek zorunda kalıyoruz. Yaptığımız iş aslında bu. O güne baktığınızda ne dedim? Sözünü iade ettim. Ne dedim? Söze bakarım söz mü diye, adama bakarım adam mı diye dedim. Dediğim sözler bunlar. Ve Allah'a havale ettim. Yani bizim söylediğimiz, bizim ahlakımız zaten ancak buna müsaade ediyor. Tabii görüyoruz ki Türkiye'de hukuk ne yazık ki şu an geldiği ortamda herkese eşit değil. Ama birilerine her türlü hakaret, küfür de serbest. Buna bir an önce son vermemiz gerekiyor. Dediğim gibi neden böyle yaptıklarına bakmak lazım. Aslında kaos yaratma çabası içerisindeler ve bu kaosu yaratmak için de ellerinden geleni yapıyorlar. Ülkeyi bir korku sürecine sürükleme çabası içerisindeler. Topluma korku salma çabası içerisindeler. Muhalif her sesi kısmak, hatta kendilerine karşı olan insanları bertaraf etme çabası içerisindeler. Ama buradaki heyet sadece milyonlarca insanın bir sesi, boş beklerler, çok beklerler. Böyle bir şeyi asla ve asla başaramayacaklar.
Bu halk da çok zeki, kışkırtmalarınıza, kaos yaratma çabalarınıza, masum insanları sokağa dökerek gerginlik yaratma ortamı ve atmosferi yaratmalarınıza, bu heveslerinize asla geçit vermeyecek. Halkımız çok akıllı, çok zeki. Bu millet yine güle oynaya, el ele, bayram havasında kardeşçe sandığa gidecekler. Bu ülkeden esirgediğiniz adaleti kendi elleriyle, vatandaşımızın o güçlü iradesiyle tekrar tesis edecekler. Az kaldı. O anlamda bu milletin o bir avuç insana, bugün iktidarda kendilerine her hususa hakim olduklarını inanan bir avuç insana, sade vatandaşları, bu ülkenin sade vatandaşları vatandaş olduklarını kendilerine öğretecek. Onların da bir vatandaş olduğunu kendilerine öğretecekler. Bugün geldiğiniz noktada hala üzerinde tepindiğiniz, hala acısını hissettiğiniz, hala bu nasıl olur diye hırpaladığınız, kendini hırpaladığınız İstanbul seçimlerinin üzerinden 3 yıl geçmiş. Yani kendi içinizdeki insanlar bile bir seçimi iptal etmenin ne kadar yanlış olduğunu milletvekillerinizden yöneticilerinize, belediye başkanlarınızdan siyasi kimliklerinize kadar hala ne kadar yanlış yaptık demelerine, vicdani rahatsızlık duymalarına rağmen aynı akla, aynı uygulamalara devam ediyorsunuz. Bu çok şaşırtıcı. Bugün artık yani İstanbul seçimlerini iptal ettik. Ya ne kadar doğru yaptık, ne kadar akıllı, haysiyet dolu, demokrasi adına, hukuk adına ne kadar güzel bir iş olduğunu söyleyecek bir tane AK Partili vatandaş çıksın konuşsun. Bir tane AK Partili yönetici, pardon. Allah'ın kulunu bulamazsınız. O güne baktığınızda ne yazık ki yüzlerce terörist vardı. Binlerce terörle iltisaklı sandık görevlileri vardı. Ama bir kişi bile yargılanmadı. Bir kişinin bile ifadesi alınmadı. Düşünsenize. Onun için bu kadar itibarsız bir sürecin ülkeye yaşatılması üzerinden geçen yıllardan sonra tek bir Allah'ın kulu bu ülkede yok ki bu iş çok iyi bir iştir, çok iyi bir iş yaptık desinler. Ha, bir kişi var, o da Sayın İçişleri Bakanı. Onun ismini anmadan geçemeyeceğim. Çünkü seçim görevini unutup İçişleri Bakanı deyip geçmeyin. Seçim güvenliğinden en sorumlu herhalde birinci ya da ikinci kişidir. Birinci kişidir. Ama seçim akşamı bile görevini ihmal edip rakibimle, yani eski başbakanla toplantı yapacak kadar görevini ihmal eden bir kişiydi. Seçimi tersine çevirmek, halkın iradesini gasp etmek için de İstanbul'un bazı ilçelerinde eline geleni ardına koymamış birisiydi. İstanbul seçimlerini kaybedince daha yakın zamanlarda neredeyse hüngür hüngür ağladım diye tariflerde bulundu. Yani bu kadar hırslı, sinirli ve aynı zamanda da sulu göz birisiymiş. Onu anladık. Yani Allah aşkına gerçekten hani düşünelim. Bir İçişleri Bakanı dünyanın en normal süreçlerinden biri gerçekleşince niçin ağlar? Yani bir şehirde yerel yönetim demokrasiyle, seçimle, sandıkla değişince niye ağlar? Allah aşkına. Ya niye hüngür hüngür ağlar? Neyi kaybetti? Neyi kaybetti? Bunu anlamamız lazım. Yani bizim gerçekten üstün vatandaşlarımızın bunu anlaması lazım. Hep beraber idrak etmemiz lazım. Neyi kaybetti? Hem sevgili İstanbullular hem de kıymetli vatandaşlarımızın ya bu insan niye ağlar diye düşünmesi lazım. Ben tabii ki tek tarif yapacağım. Az önce de söyledim. İstanbullu'nun yuvasında, İstanbullu'nun makamında genel başkan yardımcılarımız ve değerli grup başkan vekilimiz sizlere hitap edecek dedim. Tek tek ağlamalarının sebebini biliyor musunuz? Onlar buranın kendi malı mülkü olduğu duygusuna kapıldılar. Ve şu anda aynı şeyi, benzer duyguları ne yazık ki bu ülkenin her sathında düşünüyorlar. Kendi malı, kendi mülkü olduğunu düşünüyorlar. Böyle bir hülyadalar, böyle bir rüyadalar. Tabii bu rüyadan uyanacaklar. Neyse alıştılar ağlamaya. Önümüzdeki ilk seçimde de bu kez inşallah onları hep birlikte hıçkıra hıçkıra ağlatacağız. Hıçkıra hıçkıra ağlatacağız. Değerli basın mensupları, burada bir kez daha belirteyim. Aslında bu mahkeme, ki başta da söyledim, yine söyleyeceğim, açılması bile talihsizliktir. Açılması bile talihsizliktir. Ama bu mahkeme benim ile bana hakaret eden Sayın İçişleri Bakanı arasındadır. Zaten ben ona, o da bana bir dava açmıştır. Süreç yürüyor. YSK'yı ve yargıyı istismar etmeyi bıraksınlar. Yeterince istismar ettiler.
Yeterince o bir avuç insan YSK ile yargının itibarıyla yeterince oynadılar ve onları zor duruma düşürdüler. Hala düşürmeye devam ediyorlar. Az önce Sayın Engin Altay'ın ifade ettiği gibi rahat bırakın onları. Rahat bırakın bu milletin, ki sizlerin de o bir avuç insan olarak sizlerin de hukuka ihtiyaç duyduklarının altını çizerek bunu hatırlatmak isterim. Bizim bu ülkeye, milletimize ve milletimizin ferasetine hep birlikte ihtiyacımız vardır. Kesinlikle vazgeçmeyeceğiz. Az önce başkanlarımız da ifade etti. Yapılan bütün bu hamleler bizim dayanma gücümüzü büyütüyor. Bizim inancımızı arttırıyor. Bizde toplum arasındaki bağlarımızı daha da güçlendiriyor. Sizin gerçek yüzünüzü daha çok ortaya çıkarıyor. Gönül bunu arzu etmez. Gönül centilmence, ahlaklı, siyasette kazanmanın için her yol mübahtır anlayışının tam tersine etik kuralları olan bir mücadeleyi verelim isteriz. Ama siz bunu istemiyorsunuz. İstemiyorsunuz. Keşke öyle bir alan oluşsa ve gerçekten doğru düzgün süreçleri konuşabiliyor olsak. Ama tek derdiniz evet ekonomiyi unutturmak, evet yolsuzlukları unutturmak, evet bu ülkede eğitim öğretimle ilgili kalitesizliği unutturmak, çocuklarımızın, gençlerimizin gelecekle ilgili kaygılarını unutturmak adına bir kaos yaratmak. Ama kesinlikle bize verdiğiniz tek duygu, daha fazla omuz omuza vereceğiz, birlikte çalışacağız. Hep birlikte bir seferberlik duygusuyla önümüzdeki yıl genel seçime her birimiz bir nefer olarak, her birimiz bu memleketin demokrasiyle, adaletle, daha güzel bir süreçle, her vatandaşın eşit olduğu bir süreçle buluşması için, huzur ve refah gelmesi için ülkemize çalışmaya devam edeceğiz. Kimseyi ayırmadan ve de altını çizerim, yeni elitler, yeni bir avuç insanlar yaratmadan çok adil bir süreci var etmek için milletimizi kucaklayarak bunu yapacağız. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Tekrar yanımda olan milyonlarca vatandaşımıza, çok kıymetli katılımcılara bugün mahkemede ve diğer ortamlarda Genel Başkanıma, İYİ Parti Genel Başkanı'na ve diğer siyasi partilerimize, özellikle altılı masada olan partilerin o üstün katkı ve desteklerine, diğer siyasi partilerden de beni arayan ve destek olan herkese yürekten teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet, bu konuyla ilgili sorusu olan varsa bu konuyla ilgili lütfen, hani başka hususlara değinirseniz cevap vermeyeceğim. Sadece bu konuyla ilgili sorunuz varsa alayım.
Ekrem Bey, Avrupa Parlamentosu'na gidip şikayet etmişsiniz gibi bir tutum oluşturmaya çalışıldı. Bu eleştiriye yönelik ne söylemek istersiniz?
Ben Avrupa Parlamentosu'na şikayet etmedim. Konuşmalarım ortadadır. Yaptığım konuşmada Türkiye'de milletimizin ne kadar derin bir demokrasi kültürüne ve ahlakına sahip olduğunu vurgulayarak bir avuç insanın yaptığı hataya rağmen 13 bin farkı 70 katına çıkartarak İstanbul'da demokrasinin güçlenmesi adına 1,5 ayda nasıl karar değiştirdiğini ve seçimi kazandığımıza vurgu yaptım. Ha bunu o bir avuç insan bizi kalktı işte Avrupa'da şikayet etti diye algılıyorsa olabilir ama ben milletimizi ve ülkemizi demokrasi ruhu açısından, demokrasiye bakışı açısından Avrupa Parlamentosu'nda övdüm. Bunu dahi anlayamayarak o kirli cümleleri benim adıma o zaman kurmuştu malum şahsiyet. Dolayısıyla benim o parlamentoda milletimizi öven cümlelerim olmuştur. 150 yılı aşkın, 150 yılı aşkın demokrasi kültürüne sahip olduğumuzu Avrupa'da bilerek ve gür sesle anlattım. Çünkü o kadar yıla sahip kültürü olan Avrupa'da bir ülke sayısı az. Evet, var mı başka bir soru? Yok, teşekkür ederim. Çok selamlar, saygılar hepinize. Sağ olun.
Buradan.